Evet arkadaşlar, bugün sizler bir de hangi oyun oynuyoruz? Yorumlara yazın. Sizce hangi oyun oynuyoruz?
Ben söyleyeyim hemen. Minecraft.
Evet.
Sahra bugün Minecraft karakterini sizlere gösterecek.
Ay. Karakterimi de göstereceğim ilk önce şunları.
Ve Minecraft oyunu oynamak istedi. Bu oyunu sizlerle de paylaşacak. İlk öncelikle ne yapıyoruz Sahra'cığım oyunda?
Evet. İlk öncelikle ev yapalım birlikte sizinle beraber.
Geliyorum kızım.
Sonra da birlikte şey yaparız. Hadi ev yapmayalım. Direkt benim evim var. Oraya gideriz.
Evine mi gidiyoruz?
Evime gidelim hadi.
O zaman sen evine geç. Ben de Elif Gül'e bakıp geliyorum.
Okey.
Sahra'nın evine geldik.
Bakın evim pembe.
Ay ne kadar güzelmiş evin Sahra Kuş.
Şimdi evimi göstereceğim size. Açalım şöyle.
Oy, Sahra'nın tam hayalleri gibi.
Evim arkadaşlar bakın. Bakın ellerim bomboş. Hiçbir şey yapmayacağım. Bakın geldi buraya, ellerimi bıraktım. Bakın. Kendi kendine açılıyor.
Aa, otomatik kapı mı yaptın?
Otomatik kapı yapmışlar adamlar. Gittim bakın. Kendi kendine kapanacak, şimdi izleyin. Benim ellerim boş görüyorsunuz. Hiç basmıyorum ben. Kendisi kapanıyor.
Wow, çok iddialı.
Şimdi böyle burada yemek masası var.
Bir oyun için fazla iyi.
Burada mutfak var böyle.
Mutfağın yerlerinin zeminlerini çok güzel döşemişsiniz.
Evet.
Mimara mı yaptırdınız, sizin tasarımınız mı Sahra Hanım?
<laughs> Mimar yaptırdım.
Hı.
Böyle burada oturma yeri var. Buraya gidince böyle bir cam karşılıyor, çiçek karşılıyor.
Evet.
Burası neresi ben de görmedim. He, burası cammış.
Bahçeye bakan bir cam galiba.
Burada böyle bir tane bir şey var.
Tablosu var.
Tablo var. Burada böyle yukarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar burada da böyle çıktıktan sonra böyle bir tane cam karşılıyor bizi. Cam karşılayınca yana gidiyoruz.
Burası senin odan mı?
Burada burası benim oda.
Wow, odan da çok güzelmiş.
Bakın gece ev tabi. Aa, bakın yattım.
Yattı.
Neyse kalkayım. Orada böyle masa var gene. Burası neresi ben de bilmiyorum. Nere anne burası, sen biliyor musun?
Dinlenme yerin herhalde.
Yok anne ne alaka, yatabiliyoruz. Ama yapmamız gerekiyor da.
Oyun alanın gibi bir şey galiba.
Herhalde yani ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Ne yaptığını bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Adamlar yapmış, ben nereden bileyim.
Sen tasarlamadın mı bu evi? Kim yaptı?
Bunu kendi uygulamaya yükledi. Uygulama yükledi kuzenim. O uygulamaya yükleyince de böyle ev yaptı. Bir tane adamlar bir şeyler.
Mimarlara yaptırdın o zaman.
Peki
Mimari bir tasarımı geziyoruz.
arkadaşlar sonra en aşağıya inince de böyle buraya çıkıyoruz. Burada burası bahçe.
Bahçe mi burası?
Bahçede böyle havuz var.
Kış bahçen, havuzun.
Burası büyükler havuzu, burası da küçükler havuzu. Böyle evimiz yani. Evimiz böyle.
Çok güzelmiş.
Pes pembe. Burada da böyle bir şey var.
Peki bu oyunda arkadaşlarını falan davet edebiliyor musun?
Anlamadım. Edebiliyorum. Kuzenime edebiliyorum ama şu an oyuna girmediği için edemiyorum.
Keşke arasaydık kuzenini.
Evet, arasaydık da girseydi.
Beraber oynardınız. Ses de geliyor mu peki bağlandığınız zaman oyunda?
Gelmiyor. Sadece yan yana oturduğumuzda geliyor sesimiz bize. Böyle eşyalar var.
Hadi bir şeyleri değiştirelim o zaman.
Arkadaşlar size bir şey yapacağım. İzleyin.
İzliyoruz.
Evin birazcık dışına çıkıp da ev patlamasın. Bakın.
Aha!
Çekil.
Mayın koydu.
Bekle, bekle. Olmadı. Neden olmadı? Ne oldu lan?
Evini yakıyor.
Yakmıyor.
Aha patladı.
Patlamadı. İzleyin.
Ne yaptın?
Şimdi buraya koyacağım. Bakayım burada olacak mı? Hop. Olmuyor.
Ne yapıyorsun ki?
Bomba patlatacaktım, patlamadı. <laughs> Bazen ne patlamıyor, bazen ne patlıyor. <laughs> Anlamadım. Böyle burada deniz varken arka tarafında da bir, evet.
Görüş. Sen uçuyor musun şu an? Aa, evin arka tarafına da gidip götür bizi. Denize mi giriyorsun?
Evin arka tarafında böyle deniz var. Evin
Aşağı in bakalım bir arka bahçeye geç.
arka bahçedeyim zaten.
Ama uçuyorsun.
Burası
Merdivenlere falan geç demek istedim yani. Manzarayı görelim aşağıdan.
böyle.
Yıldızlar peki. Gökyüzüne bak.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hadi sabah olsun mu?
Olsun.
Bir sabah yapalım hemen. Evimize girelim. Ay doğru, öyle açılıyor değil mi? Ben üst kata gidelim. Ay yatağa yatınca.
Bir kahve yap da içelim kız.
Ay yanımda birisi yok ki.
Ben varım işte.
<laughs>
Tek başına iç.
Bekleyin. Ay. Hemen sabah oluyor. Şimdi uyuyunca hiçbir şey yapmadan sabah oluyor. Hemen sabah olunca bizi kaldırıyorlar yukarıya.
O zaman uzun sürüyor mu?
Kalkıyoruz yani kendi kendine. Yok. Çok uzun sürmüyor.
O zaman sabah olsun gelelim. Evet şimdi sabah. Hani nasıl sabah ya?
<laughs> Onun burada
Olmamış sabah. İşte gökyüzü yıldızlar var hala. Hadi sabah al tekrar. <clears throat> 1, 2, 3.
kavga.
Ve sabah oldu. Ama biz boş yere geldik. Burada bir şey.
Bomboş. Sadece ineklerle kavga ediyorum. İneklerin içinden.
Onları toplayınca can falan mı alıyorsun?
Hayır.
Ne oluyor ya?
Bana bloklar geliyor. Arkadaşlar bu dünyada sadece bulduğum şeylerle ev ne kadar büyük ev yapabiliyorsam kazanalım olur mu? Ama buradakilerle almayacağım. Sadece ineklerin çıktığı yerlerden ve de yerler kazdığım şeylerle olsun, olur mu?
Olur. Ben çok hakim değilim o oyunlarınıza sizin.
Tamam hadi. Hadi ev yapalım.
Blok kaldı. <laughs> Burada bir tane blok gelince istediğim kadar kullanabiliyorum.
Ha, sınırsız mı veriyor o zaman?
Hı.
Bir tane alınca kullanım hakkın sınırsız mı oluyor?
Evet. Evet.
O da güzelmiş.
Şimdi siyah yaptım. Beyaz blok lazım. Çünkü siyah beyaz yapacağım. Ben Beşiktaşlıyım.
Evet, bu bir Beşiktaş. Şimdi o zaman koyunlara mı girişeceksin?
Koyunlara girişeceğim. Aha beyaz geldi. Yaşasın. Nerede beyaz blok?
Aldın galiba.
He, buradaymış.
Almışsın bak.
Oraya gitmiş. Ben almıştım.
Şimdi ne tasarlıyorsun peki?
Ev.
Siyah beyaz ev mi yapacaksın?
Çünkü ben Beşiktaş. Annem de bir Beşiktaş.
Çünkü sen neylisin? Neden Beşiktaş?
Annem Beşiktaşlı diye.
<laughs> Bu arada Elif Gül de Galatasaraylı olmasını istiyoruz. Çünkü Yavuz abiniz, yani Sahra'nın babası Galatasaraylı.
Galatasaray.
O yüzden birimiz iki kişi Beşiktaşlı, iki kişi Galatasaraylı olsun istiyoruz. Bakalım Elif Gül bunu kabul edecek mi?
Ben istemiyorum.
Sahra küçüklükten beri Beşiktaş diyor. Hatta bebeklik videosu da var.
Hayır. Hayır arkadaşlar, ben eskiden bebekken abimin şeyi takımını tutuyordum. Fenerbahçe.
Fenerbahçe'yi, Efe abisinin takımını.
Sonra da fikrimi değiştirdim. Annem Beşiktaşlı olduğu için ben de Beşiktaşlı oldum.
Evet.
Ama beni gene ikna etmeye çalıştı Fenerbahçeli ol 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 diye, ama ben ikna olmadım.
Evet, artık ikna olmuyor. Çünkü büyüdüm ben, Beşiktaşlı olacağım diye diretiyor Efe abisine. Güzel bir sütun oldu bu. Ama küçük oldu sanki.
Büyüteyim mi azıcık daha?
Bir oda mı yapacaksın?
Onu yapayım ya, tek büyük ev yapacağım. Sonra yanına havuz yapabilirsem yapacağım. Havuz yapabilirim. Ama kum lazım yanına bir de. Büyütüyoruz arkadaşlar evimizi. Annem büyütmemi istedi.
Yani o kadarcık eve 4 kişilik aileyiz biz. Nasıl sığacağız? Bir de şeyimiz var.
5 kişi.
İncimiz var.
İncimiz orada. Aa.
Evet.
İlk önce beyazları mı yapsam yoksa? Neyse ilk önce siyahları yapayım, sonra beyazları yaparım. Hızlı. Hop.
Hop.
İşte beyaz.
Hop.
Hop. Balık. Çok da güzel oldu bence.
Evet. Şimdi yan sütunu yapacaksın değil mi?
Evet. Ay.
Tersinden mi gideceksin?
Yan yan gideceğim. Düz düz de gidebilirim ama yan yan istiyorum.
Hayır, mesela bunun en altı siyah, buraya beyaz yaptın. Sonra diğer tarafa siyah, diğer tarafa da beyaz mı yapacaksın?
Evet. Evet. Siyah beyaz dediğiniz öyle olur.
Uzat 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 birazcık daha.
Yeter bence bu kadar.
Bence yetmez. Sütunlar çünkü çok büyük. Ve evin içine sütunla bir koltuk takımı yapsak İplerle.
Çok. Ben koltuk çok güzel yapabiliyorum.
Aa, siyah yaptın.
Ama aa doğru. Unutmuşum. <laughs>
Bir tane kaldı.
Beyaz.
Şimdi beyazla devam ediyoruz.
Bu arada kılıcı dilekten vardı bende, o yüzden kılıcı hiç kaldırmadım.
Ne işe yarıyor peki kılıç?
Kılıç işte o şeyleri öldürmek için var. Ama evet, ama aslında elimizle de öldürebiliyoruz.
Ha, koyunları falan mı?
Gördüğünüz gibi. Elimizle de öldürebiliyoruz. <laughs> Ama kaçtığı için öldüremedim şu an. <clears throat> Kuzenim yükledi bu oyunu bana.
Eskiden de sanki oynuyordunuz kuzeninle beraber.
O Minecraft'ı.
Bu ne?
Ay Minecraft diyorum. O şeydi.